Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tofaş'ımız böyle geldi yanımıza. Tofaş'ımız şu anda çok kötü bir halde. Böyle arabamız ve böyle dayanacağız artık. Araba artık böyle. Yani normal Tofaşçılar gibi. Yani normal. Farlar şöyle olabilir. Şöyle duruyor normalleri. Şöyle. Jantlar olarak şu dursun. Dur. Hangisiydi lan o? Buydu. Şimdi buradan direkt bir şey söylüyorum. Direkt oyuna başladığımızda çok güzel egzozlar koymasını diyorum. Buradan. Af, arkadaşlar beğenip abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Reklama sinirleniyorum, size değil. Şöyle birçok kişi olsun. Bazıları odasına gideceğiz. Hadi ya, oda falan yok.
Birine yardım ediyormuş. Zaten o yüzden peşine düşmüş.
Ya hep bu, hep baba, hep bak bir şey söyleyeceğim. Bu. Bu arada adamın arabası söyleyeyim. Adamın arabası orijinal. Adam benimle dalga geçebilir şu anda söyleyeyim. Adam benimle dalga geçemez. Ben adamdan daha iyi. Benim helloları varsa bana ne? Helloları varsa. Hello'su iki tane var. Bak bende Sportster var. Hayır, Reis 37. Bende öyle bir şey yok. Aa bak tampon. Ha. Biz tam Tofaş'ız. Bunlar nereden geldi? Bunlar nereden geldi? Bak Kadir Baba ki. Ulan kıyamam. Sadece böyle. Lan. Lan sadece tampon almış. Siz bir de arabanın içine bakın be. Gelin şöyle gel gel. Üf. Araba yakıyor söyleyeyim, şöyle koltuklar diyor. Araba yakıyor özellikle. Şuradan pıs pıs. Tam Tofaş'a söyleyeyim. Egzoz orijinal satın aldım. Orijinal 500 lira para gitti. Nasıl gidiyor?
Lan! Bakalım şimdi oraya kaç dakikada gidecek. Araba kaç basıyor lan? Lan diyorum, bu çok basıyor araba. Hayır. Biraz daha bine çıkar. Araba güçlü güçlü. Arabanın öyle bir gücü var ki. Araba böyle. Alacağım buna. Takacağım buna. Alacağım bunu. Takacağım bunu. Aldım bunu. Çok kötü. Bu zort. En güzeli bu. Ya da bu değil. Bu. Dı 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 dı. Paspas çok güzel bende ya. Bende kırmızı ne vardı? Hadi. Arkadaşlar. Bu arada yani şöyle şey diyorum. Bakın hiçbir şeyim yok. Fakirim. Bak. Araba iyidir. Kalsın böyle. Tamam. Tamam, bu böyle. Renkli farlar. Tamam. Sıkıntı değil. Aa, tamam. Şöyle çok güzel. Şunu trafik açalım. Bunu açalım. RMD mi AVD çekecek tabii ki de araba. Tamam. Biraz da makaslarız adamı. Gerçekçi gibi normal insana arabayı nasıl çeker? Şöyle diyor. Normal insan yere bastı.
İlk başlayanlar arabasını park eder. Şimdi park etmeye üşenenler. Park etmeye üşenenler. Ve driftçiler. Drift. İşte kral geliyor. Bak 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 şimdi bak. Geliyor hızlı gelen. İşte her zaman driftte kaza yapan adam. Güzel park etmeydi. Arabayı direkt kilometre alıyorum. Gel sana çam atayım. Gel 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 gel. Yanlış yol. Aç yolu. Drift şu an. Geliyor terbiyesiz geliyor valla. Geliyor. Yuh be. Kaç bastığımı orada görebilirsiniz. Şuraya da bir müzik koysak var ya. Üf.
Arkadaşlar bugün sizlere bir şey söyleyeceğim. Bugün aslında kısa videolar çekiyorum. Yani söyleyeyim şimdiden, bana sonradan kızmayın. Abi niye kısa videolar çekiyorsun diye. Şimdi arkadaşlar yorumlara bazıları yazıyor. Takasa gel, bir şeyler yap falan diyor. Ve onlar kendilerini düşünsün. Ya yeter be. Şuraya. Bu arada Ahmet abinin galiba Recep abi de arabası var. Tamam. Bunu ben söyleyeyim. Allah'ını seversen abi arabayı böyle mi kullanıyorsun? Değil mi? Çok rahat, araba çok yüksek. Ben süreceğim arabayı. Arabayı kullandığım için de kusura bakmayın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bu arada beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi yorumlara bekliyorum. Bay bay.